Merhaba İndir.com takipçileri. Bu videomuzda sizler için Windows 10'da ürün anahtarı nasıl bulunur onu göstereceğiz. Bilgisayarlarınızı Windows 8'den Windows 10'a güncellediniz ve çoğu kişi bu güncelleme sırasında ürün anahtarının kaybolduğunu, bulamadıklarını ifade ettiler. Biz de bunun için bu videoyu çekme ihtiyacı hissettik. Arkadaşlar yapmanız gereken şey çok basit. Bir uygulama indirmenize, kurmanıza falan gerek duymuyor. Tamamen çok kolay bir işlem. Anlatalım işlemi. Sağ tıklıyoruz. Şuradan yine bir metin belgesi açalım önce. Şuradan alıyoruz. Şuradaki sağdaki kodları görüyorsunuz. Bu kodları şöyle kopyalayalım. Buraya yapıştıralım. Bu kodları falan hepsini videomuzun açıklama kısmına ekleyeceğiz. Merak etmeyin o konuda. Şuradan farklı kaydet diyelim. Metin belgeleri yerine tüm dosyaları seçiyoruz. Dosya adına da şu ismi veriyoruz. Backups Windows Key diye kaydet diyoruz. Şuradan da çıkabiliriz. Gördüğünüz üzere kaydetti. Buna çift tıkladığımız zaman ürün anahtarınız karşınızda. Siz de bu şekilde yaparak ürün anahtarınızı çok basit bir şekilde bulabilirsiniz. Bizi Facebook ve Twitter'dan takip etmeyi, kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Merak ettiğiniz şeyler olursa videomuzun yorum kısmından bize iletebilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.